Evet, Adım Adım Anadolu'nun programı bu hafta Ürgüp'te. Nevşehir'in güzel ilçesi Ürgüp'te. Üç güzellerin olduğu yerde. Bakalım Ürgüp'te daha karşımıza neler çıkacak. Değerli başkanımız Fahri Yıldız bizimle birlikte. Fahri Bey buranın güzelliklerini anlatacak. Başkanım hayırlı günler diliyorum.
Hayırlı günler efendim, hoş geldiniz. Şimdi Ürgüp'ümüzün güzelliklerini anlatmak mümkün değil. Yani anlatmakla bir şey anlanmaz, mutlaka görülmesi lazım. Biz diyoruz ki e, Ürgüp'ü görmemek ayıp, Ürgüp'e gelmemek kayıp.
Daha da ayıp.
Kayıp, kayıp diyoruz. O manada bütün insanlarımızı, bütün Türkiye'li vatandaşlarımızı, kardeşlerimizi dünyayı Ürgüp'e çağırıyoruz. Ürgüp herkesi ağırlamaya, karşılamaya ve e, Ürgüp'ü paylaşmaya hazır diyoruz. Ben e, müsaade ederseniz aracılığınızla e, geçtiğimiz günlerde yaşadığımız acı olayları halkımla, halkımızla, milletimizle paylaşmak istiyorum. Özellikle e, Güneydoğu Anadolu bölgesinde hain terör örgütünün gerçekleştirdiği saldırıda şehit olan yirmi beş vatan evladımızı e, şehit olarak uğurladık. Allah onlara rahmet etsin. E, acılı ailelerine sabrı cemil niyaz etsin.
Evet.
Hemen arkasından onun acısını unutmadan ikinci bir e, afet acısını Van'dan duyduk. Bu sebeple de Vanlı hemşerilerimize, Vanlı kardeşlerimize buradan selamlar ediyor. Geçmişler olsun diyorum.
Peki başkanım, Ürgüp Belediyesi olarak projeleriniz neler, daha neler bizi bekliyor?
Ürgüp Belediyesi olarak öncelikle Ürgüp'e sahip olmak. Bizim köklü projemiz Ürgüp'e sahip olmak. Ürgüp'ü korumak, kollamak. Geçmişten bugüne bir tarih kenti olan Ürgüp'ü evlatlarımızdan aldığımız mirası geleceğe en iyi şekilde bırakmak. Bunun çabasındayız. Bununla ilgili olarak en başta bir koruma amaçlı imar planımız yoktu. Bu konuda bir çalışma yaptık ve hali hazır haritasını bitirdik. Şu an itibariyle plan aşamasına geçtik. Bunun dışında TOKİ ile ilgili bir projemiz var. Tabii Ürgüp korunan bir kent oluş sebebiyle bunda az da olsa bir gecikmemiz var. Tabii ki bu planın yapım aşamasında kurulla karşılıklı görüşmelerimizde daha iyiye nasıl ulaşabiliriz çalışmalarının verdiği bir gecikmedir. Sebep olduğu bir gecikmedir. Bu da inşallah olacak. Damsa çayımız vardı ki yılların problemiydi. Temizledik. İnşallah yakın zamanda halkımızın etrafında gezebileceği bir çay haline, bir dere haline getirmeye çalışıyoruz. Altyapı projemiz bugün Ürgüp'te hangi çocuğa sorsanız Ürgüp'ün en köklü problemi ne diye altyapı diyecek. Bir çocuk bile bunu bilir. Ki bu altyapı noktasında içme suyu.
Ee, çok şükür ki içme suyumuzu e, yirmi yedi kilometre mesafe uzaklıktaki e, Mazı köyümüzdeki bir su havzamızdan temin ettik. Şu anda şehre sağladığımız su bol ve temiz bir su. Ama şebekemiz zayıf. İşte bu şebekeyi güçlendirme adına bir proje yapıldı ve ihalesi yapılmak üzere. İnşallah önümüzdeki Nisan ayı itibariyle içme suyu onarım ve yenileme çalışmasına başlayacağız. Burada kanalizasyon ağımız da maalesef bozuk. İşte bunu da giderme noktasında kanalizasyon projesi şu an itibariyle yapılıyor, ihale edildi, yapılıyor. Proje aşamasından sonra onun da birlikte içme suyuyla birlikte aynı anda eş zamanlı olarak bir harekete geçeceğiz ve Ürgüp'ün altyapısını, görünmeyen altını inşallah güzelleştireceğiz ve halkımızın daha sağlıklı bir su içmesi, daha sağlıklı bir kanalizasyon şebekesine kavuşması noktasında elimizden geleni şu an itibariyle yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki Nisan ayında e, bu işe başlayacağız.
Peki başkanım, göreve başladığınız ilk gün ve ilk seçim vaadiniz neydi? Gerçekleştirebildiniz mi?
Şu an itibariyle seçimden önce verdiğimiz vaatlerden yüzde doksan beşini gerçekleştirdik. Yani yapamadığımız ne?
Sanırsam yüzde beşi de altyapı.
Doğalgaz, ki o da doğrudan doğruya bizle alakalı bir konu değil. Evet, biz bu doğalgaz projesinin paydaşıyız. Ama e, doğalgaz da inşallah Nisan ayında içme suyuyla birlikte o da hayata geçecek. Bunun dışında e, çok e, küçük noktalarda belki atladığımız veya yapamadığımız e, konular var. E, mesela e, en çok üzüldüğümüz ve yapmak istediğimiz ama yapamadığımız bir hayvan barınağı, geçici hayvan barınağı. Bu noktada bir e, başarıya ulaşamadık. Çünkü onun da altyapısını e, şu an itibariyle gerçekleştiremiyoruz. Ama e, hayvanlarla ilgili hiçbir şey yapmadık mı? Yaptık. Sokak hayvanları, kedi, köpek gibi başıboş hayvanları. Bunları biz birer birer topladık. Üç aşamada bu hayvanları kuduz ve e, diğer hastalıklara karşı aşıladık. Aynı zamanda bir kısırlaştırma operasyonuyla birçok hayvanımızı sokaktaki doğal ortamında gezmesi kaydıyla e, bir rehabilite çalışması yaptık. Belki sokaklarımızda, caddelerimizde gezerken gördünüz. O köpeklerin, o gezen sokak hayvanlarının hepsi elden geçmiş, hepsi e, aşılanmış, hepsi kısırlaştırılmış ve küpeleri kulaklarında. E, halkımız bu konuda müsterih olsun. Şu an itibariyle sokak hayvanlarıyla ilgili Ürgüp'ümüzde herhangi bir söz konusu sıkıntı yoktur. Öbür yandan bir başka projemiz hemen arka planda kamera görüntüleyebiliyorsa, bu Kadı Kalesi tabir ettiğimiz yüksek bir kaya kütlesi var.
Evet başkanım. Evet başkanım.
Bu Ürgüp'ün doğal güzelliği. Ama halkımıza sıkıntı veren bir yönü vardı ki düşme tehlikesi gösteren bir kaya bu.
Parçalanıp düştüğünde alttaki yerleşim mekanlarına zarar verecek durumdaydı. Bugün itibariyle o çalışmayı da bitirdik ve aşağıda oturan halkımızı oradaki kaya düşme tehlikesinden kurtarmış olduk. Diğer bir projemiz devam ediyor. Bir özel şirket marifetiyle devam ediyor. Kaya Kapı projesi. İnşallah bu proje hızlı bir şekilde devam ediyor. Bittiğinde inşallah Ürgüp iki kere Ürgüp olacak.
Evet.
Diyor.
Şimdi Ürgüp geçtiğimiz dönemde de bu dönemde de güzel dizilere ev sahipliği yapıyor. Peki başkanım, neden Ürgüp?
Neden Ürgüp? Aslında bu soruyu sormak biraz e, yani
Neden Ürgüp derken şunu kastediyorum. E, konaklarıyla meşhur olan ve tarihi dokusuyla meşhur olan Ürgüp, yani neden cazibe merkezi olarak seçiliyor yani?
evet, evet. Ürgüp geçmişten bugüne bir cazibe merkezi. Çünkü eğer iyi bir inceleme yaparsanız görürsünüz ki tarihi İpek Yolu Ürgüp'ten geçmekte.
Evet.
Karşı Topuz Dağları'nın eteklerindeki yol tarihi İpek Yolu.
Sizin köyünüzün oradan.
O karşı hemen bak bu e, kamera oraya görüntüleyebilirse karşı Topuz Dağı tarihi İpek Yolu'nun geçtiği alan ve Ürgüp'ten geçiyordu.
Evet.
Bu manada Ürgüp geçmişten bugüne Eti, Etiler, Hititler,
Frikler.
Frikler, Asurlar, bütün imparatorluklar buralarda bir cilvegah olmuş. En son Selçuklu, Osmanlı e, ve yeni Türkiye Cumhuriyetimize e, şehir olarak hizmet vermiş bir ilçe Ürgüp. Üstelik doğal güzelliği dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir güzelliğe sahip. Bu manada Ürgüp halkı da e, tabii ki gelen misafirleri ağırlamada gerçekten özverili. E, yani bağrına basan bir insan topluluğu var Ürgüp'te.
Sıcakkanlı ve misafirperver.
Bu manada e, Ürgüp bir e, şey haline geldi.
Cazibe merkezi.
E, cazibe merkezin olmakla birlikte bir film platosu, bir dizi platosu haline geldi ki biz bundan dolayı son derece mutluyuz. Ama burada bir parantez açarsak e, bu dizilerde e, ki konu edilen senaryolar e, belki Türkiye'mizin genelini ilgilendiren bir senaryo ama Ürgüp'ün tamamını ilgilendiren senaryolar olmayabiliyor. Biz bunları mümkün olduğu kadar yapımcılarla görüşüyoruz. Mümkün olduğu kadar Ürgüp yöresine uydurmaya çalışıyoruz, uyarlamaya çalışıyoruz. Ama bizim bu konuda tek sıkıntımız bu dizilerdeki geçen olayların Ürgüp kültürünü daha net yansıtmadığıdır. Ama e, bu tabii bardağın boş tarafı, dolu tarafı daha fazla. Bundan dolayı yapımcı firmalara teşekkür ediyoruz. İlgi gösteren vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki zamanlarda Ürgüp her yönüyle, köyüyle, şehir merkeziyle, beldeleriyle aynı zamanda eğitim olarak da belli bir kademeye geldi. Mesela Nevşehir Üniversitemizin bünyesinde kurulan bir meslek yüksekokulumuz şu anda beş yüz öğrenciyi barındırıyor. Hemen yakındaki bir beldemizde bir Özel üniversiteye bağlı Kapadokya Meslek Yüksekokulu burada hizmetlerini devam ettiriyor. Ki bu arada e, o Kapadokya Meslek Yüksekokulu'na hizmet eden, emek veren Alev Alatlı hanımefendiye buradan selam göndermek istiyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Peki başkanım, e, projelerinizi anlattınız, Ürgüp'ü anlattınız. Bundan sonra Ürgüp'te neler değişecek?
Ürgüp'te çok şey değişecek değil. Ürgüp eğer gördüğümüz şeklin dışında, gördüğümüz görselin dışında farklı bir oluşum ortaya çıkarsa Ürgüp elden gidiyor demektir. Bu manada biz e, Ürgüp'ü olduğu gibi korumaya ama güzelleştirerek korumaya, koruyarak gel- gelecek nesillere aktarmaya çalışıyoruz. Ürgüp'te değişecek. Ürgüp'te demokrasi değişti. Ürgüp'te ekonomi değişti. Ürgüp'te turizm daha üst noktalara gelecek ki özellikle burada atlamak mümkün değil. Ürgüp inşallah çevresiyle birlikte Ürgüp, Göreme, Ortahisar, Uçhisar, ondan sonra Mustafa Paşa, Başdere, Aksalur gibi e, yerleşim yerleriyle birlikte gelecekte bir balon e, diyarı olacak ki şu an itibariyle Türkiye'de bir marka. Dünyada da marka olma yolunda bir çalışma devam ediyor. İnşallah e, Ürgüp'ümüz gelecekte daha güzel şeylere, e, hizmetlere gebe, daha güzelliklere hazır ve sizler de buna katkı sağlıyorsunuz. Bu katkınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz ev sahipliğinizden dolayı.
T R T'miz başımızın tacı. Her zaman bekleriz. Ürgüp sizin, Ürgüp hepimizin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Evet, bu hafta Adım Adım Anadolu'm programında Kapadokya'nın kalbi Ürgüp'teydik. Ürgüp Belediye Başkanımız Sayın Fahri Yıldız bizlerle birlikteydi. Ürgüp'teki çalışmalarını ve projelerini ekranlara getirdik. Bakalım daha Ürgüp'te neler değişecek. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere efendim. Esen kalın.